Merhaba arkadaşlar, ben Esin.
Ben de Hamza. Yarının İzinde Podcast kanalına hepinize hoş geldiniz. Bugün sosyal medyayı konuşacağız arkadaşlar. Sosyal medya nasıl kuruldu? Hayatımızdaki etkileri neler? Yani faydaları, zararları ne? Ki yakın zamanda bir kapanması oldu. Bu dönemde hani neler hissettik hepimiz? Burada işletmeler nasıl faydalanıyor sosyal medyadan? Bu gibi konulardan bahsedeceğiz hep birlikte. Öncelikle sosyal medya platformları ne zaman hayatımıza girmeye başladı diye soracak olursak bunu hani iki bin yılların başlangıcıyla bunu örnek verebiliriz. Hepimizin çocukluk zamanında işte iki binlerin başlarında, iki bin beşlerde falan M S N'ler falan vardı, hatırlarsınız belki. Ondan sonra iki bin dört yılıyla itibaren Facebook hayatımıza girdi ve Facebook'un girmesiyle bu M S N'in aktifliği azaldı mesela. Pazardaki payı Facebook almış oldu. Daha sonra ta ki işte sene iki bin ona kadar Instagram'ın kuruluşuna kadar işte Facebook bayağı bir egemendi yani. Herkes onu kullanıyordu. Daha sonra işte iki bin on yılında Instagram hayatımıza girdi. Şu an zaten hayatımızın vazgeçilmezleri arasında, yani herkes kullanıyor. Yani seksen milyonluk nüfusumuzda altmış milyona yakın kullanıcısı varmış Instagram'ın geçen açıklanan verilere göre. Bunun dışında işte yine iki bin onlu senelerde Twitter kuruldu. iki bin dokuzda WhatsApp hayatımıza girdi. WhatsApp'ın girmesiyle mesela artık S M S olayı bitti. Yani bu da tamamen bir devrim oldu yani. Eskiden herkes bir paketine dahil olarak S M S alırdı. Birbiriyle o şekilde iletişim kuruyordu. Böyle bir devrim yaşandı. Yani genel anlamda baktığımızda sosyal medyanın hayatımıza girişi şuradan on beş yirmi seneleri falan vuruyor. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Peki sosyal medyanın hayatımıza ne gibi bir katkıları var? Şu anda faydaları neler mesela?
Sosyal medya sayesinde aslında yeni bilgileri çok fazla öğreniyoruz ve hızlı öğreniyoruz. Her konu hakkında işte içerik üreten artık birileri var ve o bir topluluk oluşturuyor. Hatta şey derler, mesela İngilizce öğrenmek istiyorum. X hesabı açıyorum, bir tane daha hesap açıyorum. Gidiyorum oradan sadece işte İngilizce içerik paylaşanları falan takip ediyorum ve bu sayede İngilizce öğrenme sürecimi hızlandırıyorum. Ya da işte sağlıklı beslenmeye falan geçen bir sürü fit tarif e, olan kanal var, işte spor kanalları var. Bunları takip ederek orada bir işte spor şeyini oluşturuyorum. Bu fayda dışında mesela topluluğu aslında yönetiyor. Bu hem olumlu da olabilir ama hem olumsuz da olabilir. Burada olumlu yönlerinden bahsedelim. Mesela biri haksızlığa falan uğruyor. Hani sosyal medyada birden böyle bir tek bir ses çıkartabiliyoruz. Hani herkes o hikayeyi atıyor, herkes o posta atıyor işte. Güzel bir oradan gürültü oluşuyor diyebilirim. Onun dışında etkinliklerden bilgi alabiliyoruz. İşte konserler olsun, tiyatrolar, hani çoğu etkinliği Instagram'da önünüze çıkar. Zaten ilgilenince siz biliyorsunuz ki önünüze de çıkıyor. Bir diğer faydalara aslında iletişimde kalmamızı sağlıyor. Yani artık insanlarla mesajlaşmayı bile bırakıp bazılarıyla sadece story'den ve işte reels göndererek iletişim kurduğumuz kişiler var hayatımızda. Böyle bir bağ devam ettiriyoruz. Bunun dışında eğlenceli içerikler aslında gülmemize de yardımcı oluyor. Hani böyle komik videolar vesaire dediğimizde. Yararlarından konuştuk. Şimdi de sıra zararlarında.
Yani sosyal medyanın aslına baktığımızda en büyük zararlarından biri bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Yani sosyal medya hayatımıza girdikten sonra telefon ekranına bağımlılık arttı arkadaşlar. Yani şöyle günlük ekran süreleri mesela on saati bulan insanlar var. Yani on saat boyunca ekrana bakıyor.
E, bunun sonucu dikkat dağınıklığı çıkıyor ortaya. Habire Reels'larla mesela kaydıra kaydıra dikkat sürelerinde insanların azalmaları oldu. Yani beş on saniyelere kadar indi bu süre. Sağlık boyutundan baktığımızda yine bir zarar olarak göz sağlığını çok fazla etkiliyor. Yani gözlük kullanma oranlarında da büyük artışlar oldu. Onun dışında sosyal medyada büyük bir bilgi dezenformasyonu var. Yani arkadaşlar bazı insanlar her okuduğunu doğru zannediyor. Hani Instagram'da gördü diye veya işte Facebook'ta, Twitter'da fark etmez. Yani burada herkes mesela oradaki sosyal medyanın gücünü biliyor. Yani orada bir bilgi paylaştığında ne kadar hızlı yayılacağını biliyor. Ve bunu kötü amaçlı kullanan da insanlar çok var. Yani yalan haberi yaymak, insanları inandırmak, manipüle etmek için çok fazla kullanılıyor. Ve burada da işte aslında hepimizin şey yapması lazım. Okuduğu bilgiyi doğrulamadan kendince hani kabul etmemesi veya bunu yaymaması lazım. Çünkü bazıları görüyor, gördü mü kendisi de paylaşıyor. E bu şekilde yaptığımızda da yanlış bilginin yayılmasına bir nevi biz de yardım etmiş oluyoruz. Yani bir diğer zararı örnek verirsek şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya bazen hayatları çok farklı, böyle durumları çok iyi olan insanları izliyor çoğu insan ve bunu kendi hayatlarıyla kıyaslıyor. E böyle yaptığımda da hani mutsuz olma durumu ortaya çıkıyor baktığınızda. Yani kendisinin yapma imkanı olmadığı, yani belki bu maddi açıdan olabilir veya sağlığı el vermiyordur. Ama diğer insanların bunu yaptığını görünce özeniyordur ve buna ulaşamayınca da işte morali bozuluyordur. Ya bunun gibi çok fazla karşılaştırma içerisine giriyor insanlar ve kendine işte özgüvenini yitirenler veya olduğu hayattan iyice memnun olmayan insanlar ortaya çıkıyor. Son olarak da linçlemeden bahsedelim arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Herhangi bir şekilde biri bir şey yazıyor mesela, bir fikrini belirtiyor. Ya insanlar sosyal medyada hani yaptırım görmeyeceğini de düşünerek açıkçası çok fazla, çok kolay bir şekilde birbirlerini eleştirip hani burada argoya da varacak kelimeler kullanarak da birbirini eleştirip böyle hani bir anda değersizleştirme, kötü gösterme şeklinde durumlar ortaya çıkabiliyor. Ha, yeni düzenlemelerle tabii bunlara birazcık şey gelmeye başladı. Hani bunu engellemeler, işte şikayet edince kaldırmalar falan başladı ama yine de hala e, bayağı eksik var bu konuda açıkçası. Peki şimdi gelelim sosyal medyanın kullanım alanlarından bahsedelim biraz da.
Öncelikle birçok pazarlama işleri buradan ilerliyor. Influencerlar işte link atarak olsun, işte işbirliği etiketleriyle beraber reklam yapıyorlar ve markalar aslında kendini buradan tanıtıyorlar. Bir pazarlama aracı görmüş oluyor Instagram özünde. Onun dışında başta KOBİ'ler olmakla beraber işte ticaret çok fazla yapılıyor. Küçük işletmeler buradan başlayıp büyüyor. İşte satışlarını arttırabiliyorlar. Bir web sitesi açıyorlar buna bağlı olarak ve bu şekilde hem daha fazla müşteriye ulaşabiliyorlar hem de satışlarını arttırabiliyorlar. Hatta geçen gün Instagram kapandı ve işte ve E T İ D işte Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Emre Emekçi şöyle bir açıklama yaptı.
Toplam ticaretin içindeki yüzde onluk kısım sosyal medyada yapılıyor. Günde dokuz yüz otuz milyon T L'ye denk geliyor. Platformlara trafik oluşturan influencerlarla birlikte bir nokta dokuz milyarlık bir hacim etkilenebilir dedi. Yani Instagram'ın kapanması günlük bu kadar hani zarara açılabiliyor. Yani aslında büyük bir parasal akış da buradan dönüyor ve dediğim gibi küçük işletmeler başta olmak üzere işte çok tanıdık markalar da yine kendilerini buradan tanıtmaya, pazarlamaya ve satış yapmaya devam ediyor.
Ya sadece mesela marka olarak düşünmeyin arkadaşlar. Biz sinema sektörüne bile baktığımızda, gerçi şu anda beyaz perde tamamen kalkmaya başladı neredeyse. Herkes hani dijitalde dizi film çıkarıyor. Bunların bile hani duyuruları olsun, işte reklamlar olsun, hepsi artık sosyal medyada dönüyor. Tamamen olay e, sosyal medyaya kaydı. Yani birçok hani normal giysi markalarından tutun, işte turizm sektöründeki mesela otelcilerin kendi yaptığı reklamlara kadar, yani çoğu şeyin e, reklamının yapıldığı mecra artık sosyal medyaya geldi. Şimdi az önce sen de bahsetmiştin işte Instagram'ın kapatılması ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz hani bir ülkede bir kapanma yaşandı Instagram'la ilgili ve yaklaşık sekiz gün boyunca kapalı kaldı burada. Ve hani e-ticaret yapan işletmeler, hani küçüklü büyüklü, burada bu arada şeyler de vardı. Ev işi yapan kadınlar vardı, işte küçük esnaf vardı. Sadece oradan müşterilerine erişip engelli reklamlarını yapabiliyorlardı. Onlar mesela çok müthiş etkilendi. Zaten total hacim olarak baktığımızda iki milyar T L'ye yakın günlük bir zarar açıklandı toplam işletmelerin. Ya onun dışında hani herkesin bir etkileşimi vardı. Instagram'ın algoritması vardı mesela. Burada hesaplar çok büyük zarar gördü. Sonuçta siz birkaç gün paylaşım yapmasanız bile hesabınız akıştan düşmeye başlıyor. Yani her açıdan büyük problemler oldu arkadaşlar.
Özellikle bazı influencerlar işte kullanıcılar hem sert tepki gösterdi hem ağladılar, hani ne olur için <laughs> falan diye böyle çok fazla şey oldu. Ee, peki kapanınca ne yapıldı? Nerelere kaydı insanlar? Aslında diğer sosyal medyalarda bir artış gözlemlendi. Ya da işte V P N indirip girenler oldu. Ee, tabii fiziksel hayatta, hani gerçek hayatta da yine sosyal medyaya giremediğim için aslında orada da bir yoğunluk olmuş oluyor yani. Çünkü evde durup artık Reels izlemeden bir şey yapılması gerekiyor. Ya ben o sıra tatildeydim, hani o kadar etkilenmedim şey olarak. Sadece evde oturduğunuzda daha fazla Reels kaydırıyorsunuz ama zaten dışarıda olunca o kadar Reels kaydırmaya da gerek kalmıyor. Ama kötüydü yani, her bakımdan kötü. Az önce mesela bir sürü faydalarını saydık. Otomatik olarak siz bütün bu faydalardan kesilmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda bazı arkadaşlar sadece Instagram'da var. Hani numaraları zamanla silinmiş oluyor, unutmuş oluyorsunuz vesaire. O arkadaşlarla da bağınız direkt olarak kesilmiş oluyor vesaire gibi sorunlar oldu.
Yani arkadaşlar genel anlamda baktığımızda yavaştan da bölümün sonuna gelirken şöyle toplamış olan mevzuyu. Sene iki bin yirmi dörde girmişiz. Şu an bu senenin içerisindeyiz ve baktığımızda yirmi senedir, yaklaşık on beş yirmi sene diyebiliriz. O civarda hayatımızda var sosyal medya. Ama iletişimden tutun bir alışverişe kadar veya geçirdiğimiz vakit artık hani boş zamanlarımızda geçirdiğimiz vakte kadar yani hayatımızın çok büyük bölümünü artık sosyal medya kaplıyor ve ama şöyle tabii ki yani sosyal medyayı nasıl kullanacağınız da tamamen sizle alakalı, birçok imkanı var ama bunun daha çok hani işinize yarayacak şekilde kullanmanızı tabii ki biz tavsiye ediyoruz. Zaten fayda ve zararlarından bahsettik. Yani burada faydalı olan yönlerine odaklanırsak hepimiz için elimizde bir sonuçta bir teknoloji var. Bu teknolojiyi en verimli, en iyi şekilde kullanmış oluruz.
Aynen öyle, sana katılıyorum. Bir de Instagram hakkında şunu söyleyelim bu bölümü kapatmadan. Bizi globale itiyor aslında. Çünkü yurt dışından insanlarla da arkadaşlık kurabiliriz. Onların kültürlerini tanıyabiliriz. Hani mesela Meksika kültürünü merak edip orada birkaç influencer takip edersiniz. Orada işte mekanlara falan bakarsınız. Direkt o kültürü de tanımış olabilirsiniz. O kültür insanlarla konuşmuş olabilirsiniz. Ya da İtalyanca öğrenmek istiyorsunuz mesela. İtalyanca bir arkadaşlık isteğiyle hani o kişiyle konuşabilirsiniz. Bizi kendi sınırlarımızın aslında çok daha ötesine taşıyor. Böyle de güzel yanı var. Biz de biraz kapanınca kıymetini anladık diyelim. O yüzden bu bölümü çekmek istedik. Ve tarihinden başlayarak işte faydası, zararı, ne zaman girdi hayatımıza böyle bir bölüm çektik arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olmuştur.
Yarının izinde kalmaya devam edin arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere.